Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, yirmi beş otuz Haziran arası haftalık yorumumuza hoş geldiniz. Trendastro. Haftaya hoş bir sürprizle başlayabilirsiniz. İş yerinizde veya iş alanınızda çekişme halinde bulunduğunuz bir rakibiniz işten ayrıldığı ya da alanınızdan çıktığı haberi alabilirsiniz. Tabii bir olayı vakur karşılamanız, aşırı tepki vermemeniz faydanızadır. Bu hafta kendinizi dış dünya ile daha uyumlu ve anlaşılır bulabileceksiniz. yirmi yedi Haziran'da Mars Kova burcunda gerileyecek olması bu süreçte geçmişe yönelik ilişkilerinizde kafanızı kurcalayan bazı önemli noktalara döner ve adeta didiklersiniz. Bu özel ilişkilerinizde de eşiniz, sevgiliniz, partneriniz, kısaca hayatınızda önem verdiğiniz tüm kişiler olabilir. yirmi yedi Haziran itibariyle Mars'ta gerileme, Mars'ın gerilemesi özellikle ikili ilişkilerinizde sorunların, problemlerin ben buradayım deme zamanıdır. Fevri çıkışlar, düşüncesizce eleştiriler, hakarete varan kelimeler, fikrinde ısrar edip kendini sürekli haklı bulma gafletinde bulunanlar bu süreçte ilişkinize çok zarar verebilir. Dikkat diyoruz. Bu sıkıntıları yaşamamak, pişman olmamak için daha sakin, anlayışlı ve toleranslı davranırken sihirli sözcüğü ve anlamını unutmayınız. Empati. yirmi sekiz Haziran saat sıfır yedi elli üçte Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay, duygusal beklentileriniz ve arayışlarınızın artacağı, yaşamınızı garantiye almak, rahat ve huzurlu bir döneme girmek istediğinizi vurguluyor. Aşk ve iş ilişkilerinizde titiz ve güvenilir bir yapıda olacağınız bu yörüngede çalışacağınız, sorumluluklarınızın bilincinde, bilincinde olacağınız da ayrıca vurgulanıyor. yirmi dokuz Haziran'da Merkür Aslan Burcu'nda e, ilerlemesi sizin zamanınızın geldiği vurgulanıyor. Bu aynı zamanda sizin burcunuz biliyorsunuz. Nedir zamanınızın gelmesi? Sizin yaşamınızda, iletişim alanında, iş hayatınızda, aşk hayatınızda kendinizi rahatça ifade edeceğiniz, karşınızdaki kişiyi ikna etme becerilerini eksiksizce ortaya koyacağınız, çevrenizdeki herkesle güzel ve başarılı ilişkiler kurabileceğiniz süreç anlamına geliyor. Yaratıcı tarzda bir iş yapıyorsanız, örneğin bir reklam yazarlığı gibi bir işte harika işler çıkartırsınız. Bu örneği geliştirmek, daha nicelerini eklemek size kalıyor tabii.
Evet sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, aşk, iş, kariyer, para, sağlık konularında doğum haritaları, yıldız haritalarında gelecek analizi, tarih tarih, saat saat, geçmişten günümüze tüm yaşananları ve gelecekte yaşanacakları, bunlara göre çözüm yollarını ortaya koyuyor. Bu öngörümüz ve ayrıca iki sevgili eş partnerin doğum haritaları ayrı ayrı çıkartılarak geçmişten günümüze ve geleceğe doğru problemler ve çözüm yolları, ayrılık, evlilik gibi birçok konunun da cevabını ilişki uyum analizi öngörüsü adı altında ortaya koyuyoruz. Her iki öngörü için de trendastro t v et gmail nokta com ya da WhatsApp sıfır beş yüz kırk altı altı yüz yirmi yedi kırk yedi on yedi, sıfır beş yüz kırk altı altı yüz yirmi yedi kırk yedi on yedi. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, sevgiyle kalın, hoşça kalın.